Sait Faik Abasıyanık. Ormanda Uyku. Kaşık Adası'nın kıyılarında yaz geceleri karides ve pavurya yakalayan sandalların ışıklarını büyük bir çam fıstığının altında bir trin Galata kanepesinden seyre daldığım zaman ta çocukluğumu, büyük bir dut ağacının altındaki sofrayı, sofranın başındaki babamın arkadaşlarını, rakı kadehlerini, tabaklara düşen kara dutları hatırladım. Çakıl eriğine bağlanmış kuzu, kasabanın suyuna ve bu suyun sazlarına konmuş parlak, mor yeşil kanatlı yusufçuklar, uğruna bileğimdeki saati, kuzuları, babamın kilit altındaki romanlarını, kuşları, karıncaları, tavukları, fedaya hazır olduğum esmer, sıcak arkadaşım. Neredesiniz? Tam 2 senedir insanlardan kaçıyordum. Ne sevincim ne kederim belliydi. Yalancıktan seviyordum. Dilim paslı, uykum berbattı. Ama şimdi karides avlayan balıkçıların ışıklarıyla geçen hastalığıma inanmıyorum. Ne bromüre ne de fosfatlara muhtacım. Doktorla şair arası bir insan kesiliyor. Karides avlayan balıkçıların karpit lambalarını her akşam bu saatte yemekten sonra bir kocaman deniz suyuna karıştırarak içiniz. Bütün dünya rengini değiştirecektir. Uyku, çocukluğunuzdaki gibi büyüyen nebat, her gün boy atan bir canlı mahluk habersizliğiyle size dönecektir, diyorum. Hasta olduğum günlerde hislerimin, fikirlerimin izah edilemez, karanlık bir şiir gibi gözüken tarafı vardı. İnsanları sevmemekliğimin sebeplerini buluverirdim. Nefret, kin içindeydim. Her güzellik beni normal zevklerin ötesine çeker, dudaklarım başka dudağa değdiği zaman bir ölümün, bir enerjisizliğin adımlarını duyardım. İnsanlar ölürken böyle mi ölürlerdi? Son nefes denilen şey ne müthiş bir şeydi öyleyse. Hiçbir taarruz kabiliyeti kalmamış bir adamın feveranıyla başkasına sarılırdım. Yeniden yepyeni bir insan olmak için zaman zaman bir volkan haliyle bir şeyler püskürüyordum. Balıkçılar adanın öteki kıyısına geçmişlerdi. Kanepeden kalktım, karanlık yoldan evime döndüm. Yatağıma yatar yatmaz uyudum. Bol bir uyku uyumuştum. Odamda güneş vardı. Bir kuş sesi duydum. Pencereden bir ağacın yapraklarını yeni görüyormuşum. Penceremin önündeki bu ağacı yeni yeni seviyormuşum gibi geldi. Parlak, gümüş yaprakları doya doya seyrettim. Tenha köyün sokaklarında lengerler içinde balık götüren ateş bacaklı çocuklara baktım. Kalem gibi baldırlı, kavruk çocuklara para verdim. Bir yalının 70'li kuşağından cigaramı yaktım. Deniz kenarına indim. Plaja doğru yollandım.
Bembeyaz bir kızdı. Burnunun etrafında ve üstünde çilleri, şişman denecek kadar dolgun, her tarafında bir yuvarlaklık vardı. Yüzü 4-5 yaşında bir çocuk yüzüydü. Silik, küçük, berrak. Alt dudağı üst dudağından kalındı. Böyle kızları ben her zaman görür, her zaman içimi bir melankolinin, sinirlerimi defedilmez bir arzunun kapladığını hissederdim. Bir şeyler yapmak ister, yapamaz, yutkunurdum, sarsılırdım. Şimdi bütün bu hisler geçmişti. Bu kızın güzelliği, bu güzelliğin bana yaptığı tesir çok normaldi. Şimdi elimi uzatıp bu yanımdaki pırıl pırıl su içinde uzanmış mahluka değdirebilirdim. Eskiden bunu yapardım. Eskiden olsa elimin bu hafif temasıyla arzularımdan bir kısmı eksilir sanırdım. Halbuki şimdi o arzuların eksilmediklerini, aksine arttıklarını biliyordum. Bir kabineye girip soyundum. Genç kızın yanı başına uzandım. Seyrettim. Kulaklarında mavi küpeler vardı. Yemeğimi yedikten sonra kırlara çıktım. Bir çayırlıkta futbol oynayan çocuklara hakemlik yaptım. Çocuklarla beraber koşuyor, penaltı münakaşalarında hiçbir tarafı tutmamak için kimsenin yüzüne bakmıyordum. Bazı çocuklar o kadar güzeldiler ki 15-16 yaşlarında dün sabah plajda gördüğüm bu çok sıhhatli genç kız o kadar hoşuma gidiyordu ki kadınları güldürebilen 4-5 dakika içinde ahbap olan bir arkadaş buldum. Dedim ki, ahbap, şu kızla konuşabilir miyiz? Ay denizi içilebilir bir hale getirmişti. Ben de herkes gibi evvela denizin üstünde yürümek, yürüyebilmek istedim. Sonra eğilmek, bir vahşi fakat zararsız hayvan hissiyle bir taraftan etrafı dinleyerek su içmek, sonra yine kim bilir, yine aynı o vahşi hayvan iştahıyla bu küçük kızla bir çalının dibinde koklaşmak. Arkadaşım 10 dakika içinde istediğimi yapmıştı. Kulaklarında küçücük mavileri pırıldayan iki küpe. Başka bir şey görmüyorum. Dün sabah da aynen böyle olmuştu. Yalnız bu küpeleri görmüştüm. Tuhaf. Size ay ışığı ne gibi bir arzu verir? Cevap beklemeden bana diyorum ağlamak arzusu verir. Hakikaten ağlamak istiyorum. Ben bir santimantelim küçük hanım. Bana uyumak, cibinliğin altında uyumak arzusu veriyor. Arkadaşım aşk ve evlenme üstüne konuşulacak şeyler bulmuştu. Genç kız, bizim adetlerimizde kız erkeği satın alır. Parasız kızlardan çoğu koca bulamaz. Bizim delikanlılarımız aşk nedir bilmezler. Böyle şey dünyada yoktur derler, diyordu. Bizimkiler kızları satın alır, bizim erkekler. Daha fena dedi. Bu aşkın olmadığını mı gösteriyor? Yoksa mütekabil menfaatler mi aşk doğuruyor?
Arkadaşım Fransızca olarak böyle söyledi. Bu sözden iyice anlamadım ama birinin verdiği paraya mukabil ötekinin şefkatini karşılık koyduğu seziliyordu. Küçük kız büyük bir insan gibi uyumak istiyorum. Hiçbir şey, hiçbir erkek kolu beni bir saat daha uyumaktan alıkoyamaz. Kimseyi sevmiyorum. Dansı ara sıra edersem hoşuma gidiyor. O da akrabalarımla olmak şartıyla. Ne ay ışığında ne de karanlık gecede hassasım. Ben bir küçük kızım. Uyumak istiyorum. Allah rahatlık versin öyleyse. Ben de uyumak istiyorum. Ay ışığı dolmuş odamda, mavi küpeli kızla bir rüyaya hazırlanarak. Uyuyorum da. Sonra rüyamda ay ışığında bir gölden kocaman kulaklarım, uzun dört bacağımla dimdik, daha vahşi bir hayvanın beni yakalayacağını, su içerken gafil avlayacağını düşünerek tetik, atik, uzun boynumu eğiyor, su içiyorum. Sonra yine etrafı dinleyerek bir tavşan hızıyla ormana, çalılığa, koca emiş ve incir ağaçlarının arasına koşuyorum. Burnuma lodos rüzgarı yakın bir dişi kokusu getiriyor. Hava elektrikle yüklü. Tüylerim pırıl pırıl. Bir çam ağacının dibinde koşmaktan terlemiş bir dişiyle çiftleşiyorum. Birdenbire uyandım. Sofanın saatine baktım. Gecenin 11.30'u. Sokağa fırladım. Şimdi bir yokuş tırmanıyordum. Etrafım ağaçsız, bol bir aydınlık var. Her şey yaldızlı. Aşağımda küçük bir şehir, kulübe ve saraylar birbirlerinden farksız. Biraz daha tırmanınca ileride çam ormanı gözükmeye başladı. Ağustos böcekleri durmadan ötüyorlar. Öyle olmasa insan hala kendini rüyada sanacak ve bir uyurgezer korkusuyla en küçük bir çıtırtıdan uyanıverecek. Belki dakikalarca etrafını tanımaya çalışacak. Çam ormanını boylu boyunca geçtim. Şimdi bir küçük kır kahvesinin setleri üstündeydim. Birdenbire bir çardağın altında cigara pırıltıları gördüm. Sessizce yürüdüm ve oturdum. Şimdi Fransızca seyahat, köy kelimeleri sık sık tekrarlanan bir şarkı duyuyorum. Bir pistin üstünde sürünen, sürtülen ayak sesleri. Herkesin uyuduğu saatlerde genç uykusuzların dans etmesi. Gizli, metruk bir kır gazinosunda ve ay ışığında. Bu bir saadettir. Ne sakinim. Ben ki dans salonlarına, barlara, hatta balolara düşman bir adamımdır. Sinirlenirim. Bana öyle gelir ki oralarda yalnız bir tek fikir vardır. O da bir kadın kandırmak. Ondan ötesi mızıka, ışık, kadeh, raks, adi birer vasıtadır. Burada böyle düşünmüyorum. Burada diyorum, kadın artık kadındır. Kanmaz, kandırır. Böylesi daha iyi, daha doğru. Böyle ola gelmiş. Neler düşünüyorum.
Kanmak, kandırmak nedir? Burada ay ışığındaki ıssız, metruk kır gazinosunda bu iki kelimenin hiçbir manası yoktur. Bana öyle geliyor ki burası bir başka dünyadır. Bir dakika sonra yine cayıyor. Belki diyorum bu kır gazinosunun bu ay ışığının da bu dönen insanlar üzerinde hiçbir tesiri yoktur. Tıpkı dans salonunda gibidirler. Ora aleminin kanunları burada da caridir. Bu kenarlarda dans etmeyip oturan, cigaralarının pırıltıları gelen insanlar gizli gizli herkesi kontrol etmektedir. Belki de anaları, babalarıdır. O halde burada yine kanmak ve kandırmak mevzu bahistir. Ama ne olursa olsun ben uzaktan istediğim gibi dedikodusuz, riyasız bir dünya görüyorum. Ya ay ışığı kulübeyle sarayı birbirinden nasıl farksız yapıyorsa insanları da başka türlü yapamaz ki. Her kulübemsi insan bir saraydır. Nitekim ben de. Yanımda bir dal çıtırtısı duydum. Silkindim, arkama döndüm. 10 adım tahmin ettiğim bir uzaklıkta bir hayal bir ağaca dayanmış duruyordu. O da benim tarafıma bakıyordu. İlerledim, kaçtı. Kovaladım. Biraz sonra ikimiz de nefes nefese bir çamın dibine düştük. Kimdi, neydi, güzel miydi, çirkin miydi, kulağında mavi küpeleri var mıydı bilmem. Hatırladığım şey yalnız derisinin terden buz gibi olduğuydu. Bu da terlemiş bütün insanlarda müşterek bir şey. Sonra muhakkak harikulade gençti. Genç insanların ağızları kokusundan bellidir. Bu bir kuş tüy kokusudur. Gürültüsüz, sessiz bir kavga yaptık. Yüzü ter içindeydi. Beyaz, terli alnını her zaman göreceğim. Biraz dardı. Mütemadiyen gözlerini öptüğüm için onları hiç görmedim. Bir daha birbirimizi görmeyeceğiz. Gözden öpmek iyi değildir. Ne iyi, ne iyi. Ne yazık, ne yazık diyen bir şeyler vardı bende. Burnumu nefesine tutuyordum. Ağzı ağzımın içinde açıktı. Öpmüyordu, ısırmıyordu. Yalnız sanki hayret, şaşkınlık içindeymiş gibi ağzı açık duruyordu. Biraz sonra mırıldanıyordum. Mon enfant, ma sœur. Yani çocuğum, kız kardeşim. Nihayet ayaklarım ayaklarından, beli elimden çözüldü. Kenara mahcup bir çocuk gibi büzüldüm. Diz kapaklarımı uyuyan çocukların yaptığı gibi burnuma kadar çektim. Onu seyrettim. Ayağa kalkmıştı. Arkası bana dönüktü. Eğilir, kalkar, gerinir gibi bir takım hareketler yaptı. Saçları dağınık, ensesi ne güzeldi. Dönüp baktı. Eliyle geniş, bol, cömert, eyvallahla selama benzer bir hareket yaptı.
Gözlerimi kapadım, uyudum. Kendimi bir yaylada bir metre karın içine uzanmış hissediyorum. Uyuşuyor, üşüyorum. Çocukluğumda okuduğum bir kitapta bir süvari karlı bir ovada giderken bir direk görür, atını bu direğe bağlar, gocuğunu kafasına çeker, uyurdu. Sabahleyin pırıl pırıl bir güneşle uyanırdı. Kendisini bir kilisenin avlusunda bulurdu. Atını arardı. Kilisenin çan kulesinde atı kişnerdi. Karların yavaş yavaş eridiğini, ben ağır ağır alçaldığımı, kilisenin avlusuna kadar indiğimi hissediyorum. Çocukluğumda süvarinin atını oradan nasıl indirdiğini düşünmüştüm. Yine düşünüyorum. Uykuda değilmişim gibi oluyor. Bir dakika, rüzgarı, gramofonu duyuyor, yeniden uyuyordum. Dünyada en sevmediğim şey sabahtı. Ben bir Parisli kadar sabahtan nefret ederdim. Senelerden beri güneşin doğuşunu seyretmedim. Senelerden beri hayatın yeniden başlayışını görmedim. Görmek de istemedim. Her şey her günkü halini aldıktan sonra sokağa çıkardım. Gece 10'da kapanmış dükkanlar, ışıkları sönmüş pencerelerle dolu İstanbul tarafı sokaklarını hayretle, hüzünle dolaştığım olurdu. İçime bir acı yapışırdı. Bu sabah gün doğmadan dükkan açıp ilk müşterinin parasını sakalına sürecek bir çarşı içi Müslümanı kadar erken uyanmıştım. İçimde bir cenuplu sevinci, tembelliği, yumuşaklığı, şehveti var. Bir Marsilyalı, bir Pireli, bir Napolili, bir İskenderiyeli gibi güneşe serilmek canım istiyor. Bir Kanuni Sani'de Napoli'deydim. Harikulade, güzel yüzlü bir çocuğun şimal rüzgarını kesen bir binanın önünde kıvrılmış uyuduğunu görmüştüm. Biraz sonra bir meydan geçmiş, orada da yine böyle bir sürü insan sabah güneşine tembellikle dolu bir şehvetle serilmişlerdi. Pire'de Türkiye'li, Anadolu şivesiyle Türkçe konuşan kundura boyacılarını sonbaharda siyah üzüm küfelerinin kenarında uyumuş seyretmiştim. Mısır'a gitmedim. Fakat orada da sıcak günlerde erken uyanan cenup çocukları ezeli, kanlarından ve güneşten gelen şehvetle dolu bir tembellikle uyur, uyuşurlar. Şimalde yağmurlu şehirlerin insanları mütemadiyen yerinde duramaz, koşup dururlarken ve mütemadiyen paraya para katmaya çalışırlarken fakir, sefil, tembel, şehevi fakat iyi artist cenup insanları düşünürdüm. Şimalde her fazla kazanılan parada ve medeniyette cenup çocuklarının hesabına bir haksızlık görürdüm. Napolili kumarbazla İstanbul Yeni Cami merdivenlerinde uyuyan küfeci, şehvet ve tembellik içinde bedbaht ve iyi, şimalli zengin ve kötü. Hayır, şimalli meyhane, yağmur ve alkolle sarhoş ve iyi. Ya Rabbim!
İnsan saadeti için şehvet ve tembelliğin de bir rolü var mıdır? Hakiki medeniyet ve muvazane acaba şimalle cenup insanı arasındaki ruh ve karakter farkından doğabilir mi? Çok çalışıp çok kazanmak fena bir şey mi diye düşündüm. Ormanın içi yaprak yaprak ışıkla doluydu. Bir deniz içinde gibiydim. Rüzgar vardı. Bir nefes alma verme duydum. Bu kadar rüzgarla dolu olduğu halde orman ağaçlarının uykusu mu devam ediyordu? Kafamın altına iki elimin avucunu koyuyor, evvela koyu, sıcak bir çay, kızarmış ekmek, beyaz delikli bir peynir, bir bardak su, bir salkım üzüm. Sonra insanları, hayatı, yemişleri ve dünyayı, nefes alıp vermeyi, şehveti düşünüyorum. Burada ormanın içinde uyanmanın bahtiyarlığı ne güzel. İnsanları sevmek, hayatı sevmek ne iyi şey. Ancak insanları sevebiliriz. Bir tek insan bütün insanları nasıl sevebilir? İki türlü. Biri çok büyük bir adam olarak böylesi ne iyi. Fakat kim bilir bu işin ne eziyetleri vardır. Ne işkencelerle büyük adam olunabilir. Bir de avantürye olarak insanları sevmek vardır. Bu daha çok insanları değil, hayatı sevmek demektir. Avantürye ile büyük adam arasındaki fark ise birinin insanlar, diğerinin hayat üzerindeki fazla bilgi ve sevgileridir. Don Kişot ile Cervantes arasındaki farkı anlıyorum. Gözüm ormanın dikenli göğsünde, daha ötedeki mavi gökte. Büyük bir insan olarak insanları sevmek ile bir avantürye olarak hayatı sevmek arasındaki farkı düşünüyorum. İnsanları seven, çok seven, onlar için birçok şeyler yapmak isteyen bir insan olabilmek ihtirası içimde doğuyor. Vücudumun ve sinirlerimin kısıldığını hissediyorum. Ne büyük bir arzu ve ne çabuk arzularımın kırılışını duyuyorum. Haleti ruhiyem bir hayal kırılışına müsait olmadığı için derhal bir sergüzeşçi ruhuyla doluyorum. Dolu dizgin bir sergüzeşte doğru yeniden koşmak. Sonra yeniden bozulacak uykularımı, aile saadetlerimi, şunları bunları, kaloriferli odaları, radyo makinesinin konuştuğu modern dekorlu bir misafir odasını, şehrin insanın bütün hayallerini hapseden, sergüzeştlerini mahveden sinemalarını düşünüyorum. Hayır, bu da olmayacak. O halde pekala mini mini bir insan zerresi halinde, karınca kaderince insanları sevmek de mümkündür. Ama bir küçük insan zerresi halinde bu sabah bütün insanları, çocukları, kuşları, yemişleri, sefilleri ve açları beyhude bir sevgiyle seviyor, kederlenmeye zaman kalmadan birdenbire bir sıçrayışta ayağa kalkıyorum. İlk vapuru karşılamaya koşuyorum ve bekliyorum. İlk vapurdan 1001 yabancı çıkıyor.
Bir dost çehresi bulamıyorum. Bir şeyler anlatmak ihtiyacındayım. Vapurdan kimseler çıkmayınca kaleme, kağıda sarılıyorum.